Birçok anne baba yürümeye başladıklarında çocuklarının düz taban olduklarından şüphelenirler. Erken yakalanırsa tamamen düzeleceğini düşünürler. Fark edilmediğinde ise ileri yaşlarda düz taban olarak kalacağını zannederek vicdan azabı çekmekten korkarlar. Bu çocuklar gerçekten düz taban mı? Gerçekten düz tabanlık tedavi ediliyor mu? Ya da bütün bu düz taban çocuklar ileri hayatlarında tedavi edildiği için mi normalleşiyorlar? Bu videoda bu sorulara cevap vereceğim. Otururken ayağına yük vermez durumdayken normal olan ayak tabanının kemeri ayaktayken çöküyor ve düzleşiyorsa esnek düz tabanlıktan söz edilir. Küçük çocuklarda bu durum anormal bir durum olmayıp normalin farklı bir şekli olarak kabul edilir. Çocukluk çağı düz tabanlıklarının yaklaşık %95'i bu şekildedir. Bu durum gerçek bir düz tabanlık veya hastalık değildir. Çocukların hemen hepsi ayak tabanı yağ yastığı nedeniyle düz taban olarak doğarlar. 2 yaş civarında yük vermez iken ayak tabanı kemerli haldedir. Basınca ayak yayılır. 2 yaş altında düz tabanlık %97 gibi bir oranda bulunmuştur. Yani 2 yaş altı çocukların hemen hepsi bu kriterlere göre düz tabandır. Halbuki ebeveynlere rahatsızlık veren bu durum farklı çalışmalarda 3 yaşında %54'e ve 6 yaşında da %26'ya düşmektedir. Düz tabanlık zannedilen bu durum 10 yaş civarında normal şeklini alır ve düz tabanlık oranı %4'e düşer. Görüldüğü gibi yıllar içinde bu oran azalıyor. Bu durumu fizyolojik bir durum olarak kabul etmekteyiz. Yani Türkçesi büyük kısmı normaldir. Birçok bedensel özelliğimizde olduğu gibi bu durumda genetik yatkınlığa yani ailevi yatkınlığa bağlıdır. Eğer eşinizde veya sizde düz tabanlık varsa çocuğunuzda da olma ihtimali vardır. Çocuğunuzun veya sizin bastığınızda ayak izinizin geniş olması bir hastalığınız olduğu anlamına gelmez. Rahat spor yapıyor, uzun süre yürüyebiliyorsanız durumu düz tabanlık olarak algılamayın. Atasözümüzün söylediği gibi armut dibine düşer. Çocuğunuz da size benzeyecek doğal olarak. Peki ayakkabılar düz tabanlığı tedavi eder mi? Hayır. Ayakkabı çocuğunuzun daha düzgün basması ve ağrısını gidermesi için verilir. Bu durum gözlük kullanmaya benzer. Nasıl ki gözlük kullanmak gözünüzdeki rahatsızlığı gidermez, sadece daha iyi görmenizi sağlıyorsa ayakkabıda ağrı varsa onu giderir. İleride düz taban olmasını engellemez. Ebeveynler kendileri için layık görmedikleri birçok harcamayı çocukları için göz kırpmadan yapabilirler. Bunun en iyi örneği ileride yürümesinde ve ayak yapısında bir problem olmaması için daha yürümeye başlamadan çocuklarına piyasadaki ortopedik veya ilk yürüme ayakkabısı adı altında satılan pahalı ayakkabılar alırlar. Hızlı büyüyen ayak için bu ayakkabıların ömrü en fazla 3 ay olacaktır. Peki bunlara gerek var mı? Bu soruyu soran hastalarıma basit bir soruyla cevap veriyorum. İnsanoğlu Afrika'nın düzlüklerinde on binlerce yıldır koştururken ayakkabı kullanarak mı yürümeyi öğrendi?
Elbette kötü kaliteli veya sert ayakkabı ayağın yapısını bozabilir. Çocuğunuzun ayağına oturan kaliteli bir ayakkabı kullandığınız sürece bu konuyu fazla dert etmenize gerek yoktur. Çocukluk çağı düz tabanlıkları çoğunlukla ağrısızdır. Yürüme sırasında ağrısı olan, baldır ağrısı ve gece krampları olan veya çabuk yorulup yürümek istemeyen çocuklar hekime gösterilmelidir. Ama unutmayın, çocuklar yürümektense anne babalarının kucağında olmayı sever ve yoruldum numarasını da çok sık yaparlar. Çocuk parmak ucuna kalktığında ayak tabanı kavisi oluşmuyorsa veya yeni doğan döneminde ayağın sert ve ters bir kavisi var ise hekime gösterilmelidir. Bir de ergenlik döneminde ağrı ile birlikte ayağın içe ve dışa dönmesi sertse ya da ayak tabanında nasır oluşumu varsa yine ortopedi hekimine gösterilmelidir. Ağrısız hareketli günler sizlerin olsun.